Selamünaleyküm kardeşim. İsmini öğrenebilir miyim?
Kerim.
Kerim kardeşim. Bugün biliyorsunuz Muharrem ayındayız. Aşure günü ve bir Aşure gününde Kerbela olayımız var. Bunun hakkında neler söylemek istersin ve İslam coğrafyasındaki bu Kerbelalar hala devam ediyor. Hala zulümler devam ediyor. Ölümler, katliamlar devam ediyor. Bunların son bulması için neler yapabiliriz? Görüşlerin nelerdir?
Abi şimdi öncelikle bunların son bulması için kendi ülkemizde içimizde kışkırtan insanlar var. Birbirimizi kışkırtan insanlar var. Hani bir doğru yolda bir insan yürüyorsa, bunu da görüyorsa bu millet, o insanın arkasından yürüyecek yani. İçten içe birbirimizi kışkırtmaya gerek yok. Yani ne bileyim, şimdi burada siyasi konuşmak istemiyorum ben de. Partiden de konuşmak istemiyorum. Yani Müslüman ülke, bizim burası Müslüman ülkeyiz yani ama içimizde hala başka yerlere çekiliyor bazı şeyler. Onlardan kurtulacağız bir kere kendi içimizde. Ya ne olduğumuzu bileceğiz yani. Biz sonuçta <laughs> baktığımız zaman kökenimize biz Osmanlı çocuğuyuz yani. Osmanlı torunlarıyız hepimiz. Bunu kabul etmeyen insanlar var. Önce bunlara bunu kabul ettireceğiz. Ondan sonra ne diyeyim? Yani birbirimize destek olacağız.
Yani birlik beraberlik sence sağlanır mı? Veya şu anda birlik beraberlik olduğunu düşünüyor musun İslam coğrafyasında, ümmet arasında?
Yok abi.
Peki neler yapabiliriz? Bizim üzerimize düşen bireysel olarak görevler nelerdir sence? Ne yapsak birlik beraberlik içinde oluruz, birbirimizi severiz?
Şimdi bir kere şey ayrımı yapmayacağız. Hani sen tabii sen olsun, sen Gürcüsün, sen Lazsın, işte Çerkez, Kürt ayırmayacağız.
Etnik köken ayrımı.
Müslüman, önce Müslümansak hepimiz kardeşiz demektir. Hani bu ülkede de olabilir, başka ülkede de olabilir. Bugün Müslüman ülke, burada illaki burada bir Müslüman çocuğun ölmesine gerek yok. Bugün Filistin'de Müslüman çocuğu ölüyor. Orada da ölüyorsa onun için de ağlayacağız, onun için de yardım edeceğiz yani. Böyle yok orası benim ülkem değil, bana dokunmayan yılan bin yaşasın yaparsan Müslümanlık yavaş yavaş böyle içimizden yok olur.
O yılan bir gün gelir seni de sokar.
Tabii canım bize de sokar yani. O yüzden bunu dik duracağız yani. Bir Müslüman Müslümanı her zaman yanında olacak, dik duracak.
Şimdi Kerim kardeşim güzel konuşuyorsun. Ben seni yakalamışken şöyle bir soru da sormak istiyorum. Suriye'de bir iç savaş var. Suriye'den milyonlarca Müslüman kardeşlerimiz dışarı ülkelere gittiler ve şu anda Avrupa kapılarını aşındırıyorlar. Yani bir Müslüman ülkelerine bakarsan bir Türkiye'de fazla mülteci sayısı var. Bir de Ürdün'de. Bu kadar Müslüman ülkesi varken neden bu ülkeleri es geçip de insanlar Avrupa kapılarına mülteciler gidip sığınmaya çalışıyorlar? Bu doğru bir şey mi sence?
Bence değil. Müslüman adam Müslümansa önce Müslüman. Ben mesela Müslümanım. Öyle bir şey olsa ben ülkemi terk etmem ama hani diyelim ki öyle bir şey oldu. Ben bir Müslüman ülkesi dışında bir ülkeye gitmem.
Yani önce kendi kardeşime giderim. Ondan sonra yoksa bile gitmem yani. Giderim kendi toprağımda ölürüm, burada ölürüm yani. Gitmem. Ama adamlar önce burayı çok tercih ediyor çünkü biz gerçekten Türkiye öyle boş bir ülke değil yani. Kuvvetli bir ülke. Hani güçlü bir ülke. Adamlar buraya sığınıyor. Başımızdaki adam da Allah razı olsun çok iyi bir adam. O yüzden adamlar işini biliyor yani. Buraya gelmeleri normal. Yani Avrupa'ya gitmemeleri lazım.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Habibullah TV olarak çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah senden de razı olsun.